Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle Irregular Verbs videosuna altı tane daha yeni fiille devam edelim. Şimdi bu seçmiş olduğum videolarda yine e, en çok kullanılanlara dikkat ediyorum. Özellikle onları günlük hayatınızda hemen kullanabilin istiyorum. O yüzden sizler için böyle aralarda seçtiklerim özel şeyler bunlar. Şimdi ilk ile hemen başlayalım. Throw, yine bakınız bu T H sound'la yani sessiz T ile söylediğimiz kelimemiz. Throw demiyorsunuz yani. Ne diyorduk? İki dişimizin arasına dilimizi iterek T, T, okey? T demeye çalışıyorsunuz. İki dişinizin arasına dilinizi itin ve çekin. T. Throw, fırlatmak, atmak. Çöp atmak için kullanırız. Bir şeyi bir yerden bir yere fırlatmak için kullanırız. Fark etmez. Bu tür cümlelerde elimizden bir şeyi böyle çıkarıp attığımızda biz buna throw şeklinde fırlatmak, atmak diyoruz. Ve aynı şekilde bakın yaygın bir kullanım olduğu için vermek isterim. Parti patlatmak, parti vermek. Yani aslında partiyi fırlatırsınız, atarsınız, ortama gelir o parti şeklinde. Yani sizin bir parti patlatıp parti organize etmenizde throw a party şeklinde karşınıza çıkabilir. Böyle görebilirsiniz. Şimdi hemen bakalım ne diyebiliriz? Mesela deriz ki you shouldn't, hatta mustn't bence. You mustn't throw your trash. Çöpünü atmamalısın. Çöpünü atmak kötü bir şey. Çöpünü fırlatmamalısın diye bakın modallarda kullanabiliriz. I am throwing a ball now. Bir top fırlatıyorum şimdi diye böyle söyleyebilirsiniz arkadaşlarınıza. Yani şimdiki zamanda çekimleyebileceğiniz I am throwing şeklinde söyleyebileceğiniz bir kelimedir. She is throwing a ball to me. Bana şu an bir top atıyor diye bakın şimdiki zamanda söylüyorsunuz. Ya da ben yine bunu geniş zamanda da yapmak istiyorum. Mesela derim ki I throw a party every June. Her Haziran ayında parti veririm şeklinde geniş zamanda. Bir tane de he ile çekimleyelim. He is, gelecek zamanda yapalım hatta. He is going to throw a party next Saturday. Bakın gelecek cumartesi bir parti verecek şeklinde gelecek zamanda da fiilimizde yine birinci hali kullanıyoruz. Aynı şekilde fırlattı, attı demek için de fiilimizin ikinci hali olan threw kelimesini kullanıyoruz. Okay? Threw. Bakın threw değil. Threw. She threw a party last Monday. Geçen pazartesi bir parti verdi. They threw trash. Çöp fırlattılar. Çöp, at, çöp attılar. Yani fırlatmak, atmak ya da threw a party, parti yapmak anlamında past tense'de fiilimizin ikinci halini kullanıyoruz. Aynı şekilde mesela çöp atılmamalı dediğimizde İşte o zaman pasife ihtiyacımız olabilir. Diyebiliriz ki trash shouldn't be, mustn't be thrown. Bakın atılmamalı, bırakılmamalı. Bottles shouldn't be thrown in the sea. Denize atılmamalı, şişeler e, fırlatılmamalı şeklinde bir pasifde fiilimizin üçüncü hali lazım olacaktır. Ya da aynı şekilde perfect tense ailesinde bildiğiniz gibi kullanıyorduk verb üçü. Bunun için de diyoruz ki mesela um, have you thrown a party yet? Bak, parti yapmadın mı daha? Ya da diyebilirsiniz ki I have never thrown a party in my house. Ben evimde hiç parti vermedim. Gördünüz mü? I have never thrown. I have never thrown a party in my house şeklinde bir cümleyle de perfect tense'lerde fiilimizin üçüncü haline ihtiyacınız olacak. Evet, tabii ki yine en İngilizceyi en başta öğrendiğimiz durumlarda kullanmış olduğumuz Do you understand me? Bakın beni anlıyor musun? Understand, anlamak. Understood, anlamak fiilimizin ikinci hali. Understood, üçüncü hali. Yani biz fiilimizin ikinci hallerini ve üçüncü hallerini burada yine understood, understood şeklinde görüyoruz. Şimdi biz bununla ilgili ne yapıyoruz? Diyoruz ki ben ee, beni anlıyor musunuz? Ne demek istediğimi idrak ediyor musunuz? Anlamında bakın. Do you understand me? Anlıyor musun beni? So you don't understand me. Beni anlamıyorsun. Hiç bu konuyla ilgili bana yardımcı olmuyorsun. Yani ne demek istediğimi idrak etmiyorsun. Understand. You must understand the topic during the lesson. Bakın e, ders boyunca konuyu anlamalısın, kavramalısın, idrak etmelisin. You must understand him. Onu anlamalısın. Çok zor günler geçiriyor bugünlerde. You should help him. Ona yardım etmelisin. And you should understand him. Onu anlamalısın şeklinde bakın modallarda ya da e, fiilimizin birinci hali kullandığımız geniş zamanda kullanabiliyoruz. Biz geniş zamanda kullandığımız bu understand kelimesini o anda bile bir şeyi anlıyor olsanız I am understanding demiyorsunuz. Yani bunu stative verb diye anlatmış olduğum fiillerle ilgili bahsetmiş olduğum videomda uzun uzun anlatmıştım. Bu konuyla ilgili bakabilirsiniz. Duygu, durum ve zihin fiillerinin, yani bizim için durağan olan bir dinamiklik içermeyen fiillerin ing almadığını, I N G almak demek, yani şimdiki zamanda çekimlenmediğini. Çünkü onlar böyle anlık olarak, saniyelik olarak dinamiklik içermezler, değişmezler. Bir şeyi ya anlıyorsunuzdur ya anlamıyorsunuzdur. Bir şeyi ya idrak ediyorsunuzdur, idrak etmiyorsunuzdur. Zihinsel bir süreç gerektiren fiillerde I N G kullanılmadığını o fiilde uzun uzun da o videoda daha doğrusu anlatmıştım. Oraya da göz atabilirsiniz. Ama understand kelimesini siz şu anda bile beni anlamıyor olsanız I don't understand you şeklinde demeniz lazım. I am not understanding you demiyoruz. Okay? Wake. Woke. Waken. Uyanmak. Yani uykudan uyanmak. Şimdi bir yataktan kalkmak vardır. Get up dediğimiz. Doğrulursunuz, fiziken gidersiniz. Bir de gözünüzü açtığınız uyanmak anı vardır. İşte bu wake uyanmaktır. Ve hep Ee, sorarım böyle özellikle seviye tespit sınavlarında öğrencinin gerçekten simple past tense'leri algılayıp algılamadığını. Derim ki what time did you wake up this morning? Bu sabah saat kaçta uyandın? Genel olarak bu durumlarda mesela gerçekten böyle başlangıç seviyesinin üzerindeki öğrenci gruplarında hemen o demek istediğim did algısından dolayı past tense'e kayma durumu vardır ve öğrenci de o artık içselleşmiştir. Sizde de içselleşmesi için <clears throat> fiillerin ikinci hallerini kullanmaya size doğru sorular sorulduğunda özen gösteriniz. I wake up. Ben uyandım at seven o'clock dediğinizde artık siz simple past tense'i kullanabiliyorsunuz demektir. Uyandım diyorsunuzdur. Ama siz I wake up at seven o'clock this morning derseniz bu sabah uyanırım. Halbuki bunu her zaman uyandığınız şeyler için söylemeniz lazım. I wake up at seven o'clock every day. Her zaman uyanırım. Yani geniş zamanda biz wake kelimesini kullanıyoruz. Okay? Geçmiş zamanda her zaman için fiilimizin ikinci halini kullanıyoruz. Ya da mesela bakın bazen de şöyle cümleler görürüz. Büyük bir gürültü tarafından uyandırıldım. Yani ben uyanma işine maruz kaldım ve uyandıran başka bir etken, bir şey vardı. Derim ki <clears throat> I was woken up. I was woken up by a noise this morning. Bu sabah bir gürültü tarafından, gürültüyle uyandım. Tam Türkçe çevirdiğimizde bu sabah büyük bir gürültüyle uyandım diyoruz. Ama aslında orada sizi uyandıran şey bir ses olduğu, noise kelimesi olduğu için bunu pasif olarak da görme şansınız vardır. Ya da mesela açar anneniz kapıyı, der ki, mesela der ki have you woken up? Uyandınız mı? De bakın bilgi almaya çalışıyordur. Or has she woken up? Uyandı mı? Bakın has she woken up? Perfect tense'de de yine fiilimizin üçüncü hali.
Ve şimdi arkadaşlar bu fiile yine önem veriyorum. Çünkü her zaman yanlış okunmaya müsait bir fiildir ve buradaki E harfi yüzünden kuvvetle muhtemel bunu wear diye okurlar. Bu yanlış bir telaffuzdur. Bunun için lütfen wear. Bakın, I wear a skirt. I wear a t-shirt. Bak, gördünüz mü? I wear. I wear a t-shirt. Ben tişört giyerim. I wear a shirt. Gömlek giyerim. She wears a skirt. Etek giyer. We wear uniforms. Üniforma giyeriz. Wear. We don't wear uh, casual clothes. Hmm, sıradan gündelik kıyafetler giymeyiz. We must wear formal clothes. Bakın hmm, resmi kıyafetler. Daha böyle ciddi, daha resmi kıyafetler. We must wear, not must. We should wear in black when we go to the graveyard. Bakın mesela e, mezarlığa gittiğimizde e, siyah giymeliyiz. İşte yas oldu, matem oldu, kötü bir günden rengarenk giyinmeye gerek yok. Uh, we had better yapsak iyi olur. We had better wear, bakın not wear, we had better wear demiyorum. We had better wear black clothes when we go to the graveyard. Gördünüz mü? Ve ikinci hali I wore. I wore a skirt. Etek giydim. I wore a t-shirt. Hmm, tişört giydim. I, e, bir tane de I ile kurmayalım. Yine gelecek zamanda hmm, çoğul olarak düşünelim. We wore uh, swimsuits. Bakın biz mayo giydik. Yüzme kıyafeti giydik. Yine dili geçmiş zamanda I, you, he, she, it, they hiç fark etmez. Her zaman direkt giydik demek için özne artı fiilin ikinci hali. Ye ve worn. E, tabii ki pasiflerde yine yaygınca kullanılabilir. Mesela diyebiliriz ki iş yerinde işte e, formal clothes'lar giyilmeli. Uh, in a workplace, formal clothes should be preferred and worn. Formal kıyafetler tercih edilmeli ve giyilmeli diyorum bakın. Ya da heh, en önemli cümlelerden bir tanesi bence. Uh, <clears throat> while riding a motorcycle, bir motosiklet sürerken everybody must, everybody should, everybody had better. Hangisini derseniz deyin. Çok önem verdiğim bir konu çünkü bu.
Ne takmamız gerekiyor? Kask giyilmeli. Şimdi bakın, bunu pasif olarak kullanmadığınızda, aktif olarak kullandığımızda diyoruz ki while riding a motorcycle, everybody should wear a helmet. Bir kask takmalı. Ya da while riding a motorcycle, motorcycle sürerken, motosiklet sürerken a helmet should be worn. Bir kask giyilmeli, takılmalı. Gloves, gloves should be worn. Eldiven takılmalı. Maybe a special costume, special jacket should be worn. Özel bir ceket giyilmeli. Sizi koruyacak olan şeylerde çok çok önem verdiğim bir şey. Herkesin e, bisiklet sürerken ya da motosiklet sürerken e, bu kurala hayati derecede uyması gerektiğini düşünüyorum. Neyse, kamu spotu gibi oldu ama gerçekten öyle. Hayat kurtaran şeylerden bir tanesidir kask. Ve bir sonraki fiilimiz win. Won, won. Kazanmak. Özellikle loto kazanmak, bir yarışı kazanmak, hediyeyi kazanmak şeklinde mesela diyebiliriz ki uh, she wins Nobel Prize uh, very often. He wins some uh, competitions in his school şeklinde mesela kazanır. Bazı yarışmaları kazanır diyorum bakın. Ya da she is winning now. Şu an mesela koşu halinde adam artık son saniyelerini yaşıyor ya da işte kadın. She is winning now. Şu an kazanıyor. She is about to win. Kazanmak üzere dediğimizde biz fiilimizin geniş zaman halini, şimdiki zaman hali. Bakın, she is winning. Şu an kazanıyor. She wins every summer. Her yaz kazanır. She wins every kind of competition. Her türlü yarışmayı kazanır. Ya da she won, he won, I won. Ben kazandım. I won gold medal. Altın madalya kazandım. They won many medals. Pek çok madalya kazandılar. Mesela takımımızdan bahsederken, milli takımımızdan bahsederken diyebiliriz. Ya da mesela bakın hala o olimpiyatlar ya da yarışmalar işte neyse bitmemiştir ve deriz ki o ana kadarki durumu söyleriz mesela. She has won fifty medals until now. Şimdiye kadar elli tane madalya kazandı. Hayat deneyiminden bahsederiz. She has won many competitions. She has won many, uh, good, she has got many good results and she has won many competitions şeklinde perfect tense'de kullanabiliriz. Ya da e, mesela altın madalya kazanılabilir. A gold medal might be won. Bakın, might be won. Pasif yaptım. Madalya, altın madalya might be won. Kazanılabilir dedim.
Ve son fiilimiz write. Kesinlikle W'yu duymuyoruz. Direkt R ile okuyoruz. Write, wrote, written. Şimdi arkadaşlar bu da yazmak. Yine ilk understand gibi ilk İngilizce öğrendiğimizde okumak, yazmak, konuşmak, dinlemek becerileri yüzünden zaten bu kelimeye herkes aşinadır. Ne diyoruz? Reading, okumak, writing, yazmak, speaking, konuşmak, listening, dinlemek. O yüzden bu dört beceri açısından bu kelimeye herkesin aşina olduğuna inanıyorum. Write. I write a letter every Sunday to my brother. Her pazar erkek kardeşime mektup yazarım. She writes me uh, an email every morning. Bana her sabah mail yazar. We should learn how to write. Nasıl yazılacağını öğrenmemiz gerekir. Bakın infinitive olarak da, yani çekimlemeden, bir tense'te çekimlemeden de yalın hali gerektiği durumlarda da infinitive dediğimiz hep bunu kullanıyoruz. I know how to write. Ben nasıl yazılacağını biliyorum. She uh, learns, she is learning diyelim. She is learning now how to write. Nasıl yazılması gerektiğini, nasıl yazılacağını öğreniyor. She is writing a letter now. Şu anda yazıyor. Bakın şimdiki zamanda çekimledim. She is writing. I am writing. We write. Biz yazarız. Her zaman yazarız. Hep yazarız. Um, <clears throat> mesela eh, important writers write many articles. Önemli yazarlar çok önemli e, parçalar yazarlar. Her zaman yaptığımızda da yine geniş zamanda kullanıyoruz. Ve tabii ki ben yazdım. I wrote an email to you yesterday. Bakın dün sana bir tane mail yazdım. She wrote me. Bana yazdı. And she didn't write me yet. Bak bana henüz yazmadı. She didn't write me. Didn't varsa yine past tense'te kullanmamıza rağmen fiilimizin neye dönüyordu? Didn't yüzünden birinci haline. She wrote me, bana yazdı. She didn't write me, bana yazmadı demek için kullanıyoruz. Ama wrote kelimesini sadece simple past tense'te yazdım, yazdın, yazdık, yazdınız demek için kullanıyorum. Başka hiçbir yerde görmüyorum. Tabii ki mesela written. Diyelim ki e, işte essay sık sık yazılmalı. Essays should be written very often. Mesela sık sık egzersiz yapılmalı anlamında. Or it should be it should be written like this. Bu şekilde yazılmalı. Bakın it should be written. Or many books were written in the past. Yazıldı. Bakın pasife görüyor musunuz? Ya da yine perfect tense'de tabii ki. Diyelim ki a, Have you, have you ever written a book? Hiç kitap yazdın mı? Bakın, have you ever written? Or have you written a book yet? Hiç kitap yazmadın mı? Have you written? Yazdın mı? Have you written the mail? Maili yazdın mı? Bak, have you sent the mail diyorduk. Maili gönderdin mi? Şimdi öncesine de bir de written ekleyelim. Have you written and sent the mail? Yazdın ve gönderdin mi maili? Ne oldu? Nedir durum? Diye bakın bilgi soruyorsunuz arkadaşınıza, çalışanınıza, ailenizden birisine fark etmez. Bir bilgi almaya çalışıyorsunuz ondan. Uh, I have never written him. Ona hiç yazmadım. She hasn't written any book until today. Bugüne kadar hiç kitap yazmadı. Mesela kendim için doğru bir cümle kurayım. I have never written a book until today, but I really would like to write and I have to finish it as soon as possible. I know everybody is waiting and I am waiting as well. So I will be writing a book as soon as possible. I'm trying to complete it. I have started writing, but I haven't finished it. I haven't written, I haven't finished all the pages yet dedim. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten bir kitap yazma isteğim var ve bu konuyla ilgili de parça parça çalışmalarıma başlıyorum aslında. Ee, yani daha doğrusu başladım. Yani I have started diyebilirim. Başladım ama hala tamamlamadım. Bakın içinde bulunmuş olduğum buram buram bir perfect tense durumu söz konusu şu anda. I have written uh, for maybe two and a half, three months, but I haven't completed yet. So I will be completing very soon. And as soon as I complete, I'll let you know, of course. Everybody, everybody will be learning at the same time şeklinde cümlemle de en azından şey küçük küçük mesajlar vererek bu videoda burada son vermek istiyorum. Ee, en çok kullanılan, en çok hayatınızda yer edeceğini düşündüğünüz ya da günlük hayatınızda sık sık karşınıza çıkan kelimeleri lütfen özellikle seçmeye çalışın. Ee, kelime öğrenirken cümleler içinde örnekler vermeye çalışın ve fiillerimizin e, birinci halleri, ikinci halleri ve üçüncü halleri dediğimizde şu ana kadar tabii ki bunlar sadece düzensiz fiiller şeklinde karşımıza çıktı. Bir de düzenli olarak E D takısı alarak ilerleyen pek çok kıymetli güzel fiilimiz var. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki dersimizde tekrardan hep beraber görüşüyor olacağız.